İyi günler. Bugün biraz sıkça kullanılan genel muhasebe kayıtlarından birer örnek yapalım. Şimdi bu çalışmada önce işlemleri değil, önce kayıtları yapacağım. Sonra işlemler oluşacak. Dolayısıyla kayıtları yaptıkça işlemlerin neler olduğunu göreceğiz. Daha sonra bunların sorusunu oluşturacağız. Mizanına bakacağız. Mali tablolarına bakacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Hemen başlayalım. Her işletmede olduğu gibi işletmeler sermaye taahhüdüyle ya da sermaye ile başlıyorlar kayıtlarına. Diyelim yüz bin T L bir sermaye ile başlamış olalım. Şimdi burada bakın, dikkat ettiyseniz ben yazdıkça işlemler oluşuyor. Yani kayıt yaptıkça işlemler oluşuyor. Yani önce işlemleri değil, önce kayıtları yapıyorum. Sonra işlemler oluşmaya başlıyor. Sermayeden sonra bu sermaye, taahhüt edilen sermayenin bir kısmını şirket ortakları ödesinler şirkete, işletmeye. Diyelim altmış bin liralık kısmı ödensin. Biraz paramız var. Şimdi bir demirbaş satın alalım. kırk bin lira değerinde demirbaşlar satın almış olalım. İşlemler şurada yazıyor. Şimdi bu ben bunları yaptıkça şurada soru kısmında bunlar buraya soru olarak. Yine bunları yaptıkça mali tablolarda burada çalışıyor ve bilançomuzun bilançomuzu hesaplıyorlar. Ve mizanımız yine aynı şekilde oluşuyor. Bu en son bunları yaptıkça mali tablolara bakacağız. Sorularımıza genel olarak bakacağız. Daha sonra bunları siz isterseniz yine çözebilirsiniz. Hatta biz demirbaşları böyle borçlu almayalım. Bankada paramız var. Oradan alalım. yüz iki banka hesabı çalıştıralım. Bankadan yapılan ödemeyi satın almış olalım. Taşıt alalım. Taşıtı paramız yeterli olmadığı için altı yüz liralık taşıtı borçlanarak satın almış olalım. Şimdi artık biraz ticari mal almamız lazım. Ticari mallarımızı da yine üç yüz yirmi veresiye satın alalım. iki ay vadeli olsun. Diyelim yedi yüz bin liralık ticari mal almış olalım. Aldığımız bu malların satışını yapalım. Yine veresiye şeklinde. Diyelim sekiz yüz bin liralık satış yapmış olalım. Daha sonra satılan mal maliyeti hesaplayacağız tabi. Hatta hemen hesaplayalım. Mesela aldığımız malların hepsini değil bir kısmını satalım. Satılan mallarımızın maliyeti altı yüz elli bin T L olsun. Yani altı yüz elli bin liralık ticari malı sekiz yüz bin lira satmış olduk. yedi yüz bin liralık mal almıştık. altı yüz elli gittiyse elli bin liralık malımız kalmış olması lazım. Şimdi mesela mali tablolardan bir bakıverelim hemen. Şu an stoklarımız elli bin liralık mal görünüyor. Satışımız sekiz yüz, satılan malımız altı yüz, şu an karımız yüz elli. Yine mizandan da bunları görebiliriz. Şimdi satış yaptığımıza göre biraz tahsilat yapalım. Tahsilat yaparken çek alalım. Müşteriden, yani alıcıdan dört yüz yirmi bin liralık çek alalım.
Bu aldığımız çeklerin bir kısmını da yine satıcıya ciro edelim. Yani aldığımız çeki ver, vererek borcumuzu kapatmış olacağız. yedi yüz bin lira borcumuz var satıcıya. üç yüz seksen bin T L'lik de çekimizi ciro etmiş olalım. Şimdi alış yaptık, satış yaptık, tahsilat yaptık, ödeme yaptık. Biraz diğer giderlerle ilgilenelim. Mesela altı yüz iki yönetim giderleri üç yüz yirmi dokuz, yani bir elektrik faturası gelsin işletmeye. Henüz ödememiş olalım. Diyelim on iki bin. Sonra telefon faturası gelsin. bin olsun bu da. Bunu da henüz ödememiş olalım. Sonra çalışan personellerimiz olsun. İdari personeller işte o ücret hak etmiş olsunlar. Ücretlerini hesaplamış olalım. elli dört bin T L'lik ücret ödemesi yapacağız ama daha yapmadık. Aynı şekilde pazarlama personellerimiz olsun. Onlar için de bir ücret hesaplayalım. Onlar için de kırk altı bin lira olsun. Şimdi biraz maaş ödemesi yapalım. Toplam bir borcumuz var. İşte toplam mesela personel olan borcumuz yüz bin T L görünüyor. Bunun seksen bin liralık kısmını maaş olarak ödeyelim. Bankada paramız varsa hmm, mesela hatalar sayfasını kontrol ediniz diyor. Burada muhtemelen bankada paramız olmadığı için bir ödeme yaptık diyor. Ödeme yaptınız diyor. Ya da bankanızdaki paranızdan fazla bir ödeme yaptınız diyor. Ona dikkat edin diyor. Bunu düzeltelim hemen. Yani işte bu tür işlemlerde, örneklerde tutarlı olmak açısından bunlara dikkat etmek lazım. Çünkü bağımsız örnekler yapmıyoruz. Birbiriyle bağlantılı olduğu için bu tutarlılıkları sağlamamız lazım. Mesela tahsilat yapmıştık demin. yüz yirmi alıcılardan çek almıştık. Hala ne kadar alacağımız var ona bakalım. Hala bize üç yüz seksen lira müşterilerin borcu var. Bunu mizandan da görebiliriz. üç yüz seksen. Şimdi mesela buradan biraz tahsilat yapalım. Bankaya para girişi olsun ki bu ödemeleri yapabilelim. yüz iki, yüz yirmi yani tahsilat yapmış olalım. Direkt banka hesabına. üç yüz bin olsun. Şimdi, şimdi artık maaşları ödeyebiliriz. yüz otuz beş, yüz iki diyelim. Bankada paramız var nasıl olsa. Hı. Daha doğrusu şimdi ödemiştik zaten. Yani onun kaydı vardı. Şurada görüyorsun. doksan bin yapalım mesela. Maaşların doksan lira kısmı ödemiş olalım. Yani bankaya paramız girdiği için e, sorunumuz olmadı. Şimdi bakalım tekrar bir mizana. Bankada iki yüz otuz bin lira hala paramız var. Personelle borçlarımız on bin lira kaldı görünüyor. Burada dikkat ettiyseniz bu şekilde hatalarımızı da görerek tutarlı bir işlem bütünlüğü sağlayabiliyoruz. Mesela elektrik, telefon faturaları gelmişti. Bunları ödememiştik. Şimdi bunları ödeyelim. Mesela üç yüz yirmi dokuz, yüz iki diyelim.
Elektrik fatura borcu da ödenmiş olsun. Ne kadar elektrik fatura borcumuz? on iki bin liraydı. Bakalım şimdi başka neler yapabiliriz diye. Bankadan kredi kullanabiliriz mesela. yüz iki üç yüz kısa vadeli kredi kullanalım. Biraz bankamızda paramız olsun. yüz seksen bin liralık kredi kullanalım. Bu kredi kullandığımız için kredilerin bir faizi olur. Faiz ödemesi yapalım bankaya. Kredi faizi ödemesi olsun bu. Kredi masrafı da olabilir, faizi de olabilir. Fark etmez. Finansman gideri sonuçta. Mesela başka ne yapabiliriz? Satıcılara üç yüz yirmi bin T L borcumuz var. Onları biraz üç yüz yirmi, yüz üç diyelim. Verilen çeklerle ödeme yapalım. Peki ne kadar çek yazabiliriz? Ona bakalım bir. Bankada üç yüz doksan iki bin lira param var. Yani en fazla bu kadar çek yazabilirim. Eğer daha fazla yazmak istiyorsam vadeli çek yazmam gerekiyor. Şimdi e, satıcılara üç yüz bin liralık çek yazabiliriz. Çünkü borcum da zaten üç yüz yirmi bin lira. Sonra bu yazdığım çekleri bankadan ödemesini e, yapmam gerekir. Bunların da diyelim bankada paramız, kredi kullandığımız için paramız da var. Tekrar bir kontrol edelim. Bankadaki paramız üç yüz doksan iki bin T L şu an. Bunun diyelim yüz doksan iki bin liralık kısmını çek ödemelerini gerçekleştirmek için kullanmış olalım. yirmi tane işlem oldu. Daha da arttırabiliriz bunları istediğimiz kadar. Mali tablolarımıza bakalım. Stoklarımız vesaire. Bir problem görünmüyor. Mesela başka kayıtlarda yapabilirsiniz. Satış iadesi yüz yirmi. Mesela müşteri yaptığım bir satış geri gelmiş olsun. İade olmuş olsun. Bunu diyelim on dört bin liralık bir iade satış geldi bize. Bu neyi etkiler? Mali tablolarımızda satışı yapmıştık. on dört bin lira iade gelince net satışımız azalır. Dolayısıyla karlılığımızı etkiler. Mesela on yedi bin lira kar etmişiz. Tabii bunun bir de vergisi olacaktır. Onu da yapalım. Mesela yedi bin lirasında vergiyi ödeyelim. Ödeyecek olalım. Vergi ödemesi gibi yirmi iki tane işlem oldu. Şimdi tekrar mali tablomuza baktığımızda işte bilançomuzun sekiz yüz seksen sekiz bin liralık bütün büyüklüğe ulaştığını görüyoruz. Dönen varlıklarımız iki yüz kırk sekiz, kısa vadeli borçlar sekiz yüz on sekiz. Tabii işletme bu durumda dönen varlıkları az, borçları fazla olduğu için biraz riskli görünüyor. Bunun sebebi banka kredilerimizin fazla, diğer ticari borçlarımızın hala yüksek olması ve biz ne yapmıştık? Diğer ticari borçları taşıt almak için borçlanmıştık. Bunu ödememiz lazım bir süre sonra. Tabii bankada yeterli paramız olduğu zaman. Kâr zarar tablosuna baktığımızda on bin lira net karımız görünüyor. Satışımız, net satışımız yedi yüz seksen altı, brüt karımız yüz otuz altı, maliyeti düştükten sonra. Pazarlama yönetim gideri, yani faaliyet giderleri düştükten sonra faaliyet karımız yirmi üç bin görünüyor. Finansman giderimiz altı bin. Bu şekilde ilerleyebilir. Şimdi bütün bunların soruları buraya ulaştı. İsterseniz siz bu sayfaya bakarak, şu ipuçlarına da bakarak kendi çözümlerinizi yapabilirsiniz. Daha sonra bunları oluşturduğunuz bilançoyla karşılaştırabilirsiniz. Bunları biliyorsunuz bu programa bizim muhasebe nokta info sitesinden ulaşabiliyorsunuz. Burada programlar kısmında genel muhasebe programını çalıştırarak bu sonuçları siz de kendi kayıtlarınızda yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar dilerim.